Yani aslında e, süreç dikkat ederseniz tek formülden, yani bizim önümüzde tek formül söyleminden e, farklı seçeneklere doğru evrilmiş gibi görünüyor. Hani açıkça bunu ifade etmek lazım. Çünkü bakan kendisi dedi bizim tek formülümüz var diye ifade etti. E, anlaşılan o ki bir değişiklik yapılmış, yani bir şeyler değişmiş bu süreçte e, ve e, ve buradan sonra da karar verilemiyor.
Değişti, değişti.
E, ne yapacaklarına tam olarak e, karar verememiş durumdalar. Yani aslında e, E Y T'li vatandaşlar tabii ki yaşın olmamasını rica ediyor, yaşın olmamasını istiyor, haklarını talep ediyorlar. Ama buradaki asıl kızdıkları, yani öfkelendikleri, canlarının sıkıldığı nokta karşı tarafın sürekli bekletmesi, yani net olarak bir şey söylemeden, e, yani bugün mesela dün Cumhurbaşkanı çıkıp deseydi ki işte yaş şartı getireceğiz, bir yaş şartı söylemiş olsaydı evet başta büyük büyük tepkiler olacaktı belki ama e, bir rota çizilecekti yani.
Evet.
Çünkü bir yılgınlık var artık, yani çok uzun süredir bekliyor vatandaşlar.
Tabii tabii.
Bu yılgınlık en azından bir netliğe kavuşacaktı. E, sonuç olarak umut ediyor insanlar, umutla bekliyorlar. Yani aslında burada şeyi sormak istiyorum size. Hani teknik detayların yanı sıra bu kararsızlık neden? Yani neden bu kararsızlık hala hakim? Ee, yani tek bir soru, tek bir cevap ama hiçbir şekilde bunun cevabı verilmiyor. Ee, her konu konuşuluyor. Borçlanmalar konuşuldu, staj konuşuldu, başka konular konuşuldu, işverenlerle ilgili konular konuşuldu. Her şey netliğe kavuşturuldu ama sadece yaş kaldı. Ee, yaşla ilgili herhangi bir şey söylenmiyor ve bir kararsızlık hakim. Sizin hissettiğiniz gözleminiz nasıldır?
Murat Bey, bir kere tersinden başlayayım ben sorularınızın. Bir kere yaş getirilmesi, yani şu E Y T ile ilgili yapılacak düzenlemelerde yaş şartı getirilmesi bana göre e, dünyanın en saçma şeyi.
Hmm.
Tekrar yaş bekleyenlere siz e, tekrar yaş şeklinde bir düzenleme getirirseniz, bu tekrar söylüyorum, dünyanın en saçma düzenlemesi olur. Belki de dünyada bir, bir örneği olmayan bir düzenleme çıkarmış oluruz. Burada şey, e, dediğin, siz güzel başladınız cümleye aslında. E, baştan beri söylenen neydi? Biz ne Almanya modeli, ne Finlandiya modeli, ne bilmem ne modeli. Bizim tek formülümüz var, Türk modeli.
Tek formül vardı. Evet. Şimdi üç üç seçenek.
Peki tek for- evet. Tek formül nasıl oldu da bu kadar budaklandı? Ya ben, bana şahsi sorarsanız, ya işverenler size müdahale etti o zaman. İşverenler size etki etti, tesir etti. İşverenler size etki etmezse işverenlere kesenin ağzını bu kadar açıp açmazdınız zaten.
Adamların her dediğine kredi dediler, kredi, indirim dediler, indirim. Her şeyi kabul ettiniz. Ya insaf yani yaş konusunda eğer sundukları yaş teklifini de kabul ederseniz artık size söyleyecek hiçbir şey kalmaz vatandaşın. Vatandaş artık e, cevabını sandıkta verir yani. Çünkü vatandaşın elinden gelen başka bir şey yok ki. Gücümüz yok yani. Gücümüz bu kadar. Bizim bir gücümüz var, demokrasinin getirdiği sandık.
Peki
Ne zaman seçim, ne zaman seçim olur? Biz ancak o zaman konuşabiliyoruz.
e, yaş şartı elli olursa ne kadar faydalanır diye soru gelmişti bakana. Bakan da hiç iş olmayıp yaş, e, bakan da şunu söyledi. Yaş olursa e, tabii elli diye soruldu ama e, şeyi anlamadım yani elli, elli ile aslında kırk altı kırk sekiz gibi yaş detayları arasında çok ciddi bir sayı oynuyor. Ama elli üzerinden soruldu. Bakan da dedi ki yaş olursa yarısı bu yıl emekli olacak, diğerleri önümüzdeki yıl emekli olacak dedi. Nasıl olacak yani bu? <laughs> Yani yaş olursa nasıl böyle bir e, ikiye bölünüp emeklilik durumu söz konusu olacak? Ben çok anlayamadım. beş milyon, e, hani yanlış da rakam vermeyeyim. beş milyon yedi yüz bin kişilik bir, evet beş milyon yedi yüz bin kişilik bir kitleden bahsediliyor toplamda.
Art, o da sürekli artıyor.
Yani
Borç, borçlanmalar da artıyor. Sayın Bakan da takip edemiyor zaten.
yaş olursa yaş yaş olursa hani beş milyon iki buçuk milyonunu e, bu yıl hemen emekli edecekler. Diğer yılında diğer yıl mı emekli edecekler? E, zaten iki milyon emeklilik bekliyor şu an için. Burada bir mantık hatası var.
Zaten iki milyondan var var. E, acaba dediğiniz gibi iki milyondan mı bahsediyor? E Y T'nin tamamından mı bahsediyor? Öyle, öyle, yani o, orada da bir şeylik var dediğiniz gibi.
Hmm. Evet, aslında bu, bu da bu da kritik bir nokta. Ama orada beş bin, beş milyon yedi yüz bin rakamını da telaffuz ediyor Çetin Bey.
Evet, kritik bir nokta. beş milyon yedi yüzü telafi, bak Murat Bey, şura, şurası net.
Toplam olarak.
Şimdi beş milyon, beş milyon yedi yüz E Y T'li var. Ancak bunların yarısından fazlasının e, prim eksiği ve e, yıl eksiği var.
Hmm.
Anlatabildim mi? Yani herkesin, herkes primini tamamlamış vaziyette oturup beklemiyor beş milyon yedi yüz.
Ee, Çetin,
Yani prim eksiğini tamamlayan borçlanma yapa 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 e, halen de borçlanmalar var. Bugün de örnek veriyorum. Bugün de bu sayının üzerine e, borçlanmalarla ilaveler gelecek. Yani hali hazırda şu an iki milyon civarında şu anda emekli olabilecek kesim var. Kalanının zaten primleri eksik ve yirmi beş yıl eksik olanlar. Yani Sayın, buradan şunu çıkarmak gerekiyor. Sayın Bakanım eğer yaş konusuyla ilgili yarısı bu sene, yarısı önümüzdeki sene emekli olacak diye bir cümlesi varsa o da enteresan çünkü e, mesela şöyle mi olacak?
bu iki milyon iki milyondan mı bahsediyor?
Biz kırk
Ben tam onu soracaktım. iki milyon üzerinden mi gidiyor yani o yarı yarıya bölme durumuna?
iki milyon üzerinden gidiyor çünkü beş milyon yedi yüzü e, kalanın önümüzdeki sene en emekli olması mümkün değil.
Yapamaz.
Prim eksik olanlar var.
Aslında Çetin Bey çok açık bir şey söylüyor yani bakan burada. Çok da uzun uzadıya kendisi söylemiş yani kendisi vermiş burada açıkçası tabloyu. Ee, dolayısıyla bir milyon kişi emekli olacak yasa çıkar çıkmaz.
Murat Bey, şimdi bakın seçeneklerden biri ortaya çıktı. Yaşla ilgili seçenek ortaya çıktı. Beraber çıkardık. Sayın Bakan şöyle, e, şu anda hali hazırda yaşı, yaşı kaldırırsak iki milyon kişi emekli olacak. Bunda mutabıkız. Yaş ortalaması E Y T'lerin nedir? kırk dokuz nokta dokuz. Bunu da hesaplamış.
Tamam.
Ondan sonra diyor ki şimdi mesela biz yaş şartını getirdik. Bir sayı, bir yaş koyun mesela ortaya. Kadınlarda kırk küsur, erkeklerde elli diye bir sayı koyun.
kırk dokuz nokta kırk dokuz buçuk üzerinden gidelim.
Kendisi bir sayı. Ya,
kırk sekize elli diyelim mesela, tahmini konuşuyoruz.
kırk sekize elli diyelim. Ortalaması uygun. Kadınların kırk sekiz, erkekler elli diye bir yaş getirirseniz e, Sayın Bakan hesabına iki milyon iki milyon kişi kırk sekize elli yaşını bekliyor. Primi de kırk sekize elli yaşını tamamlamış, primi de tamamlamış. Şu anda hazır bekliyor. E, kırk yedi ve kırk dokuz yaşında olanlar da iki bin yirmi dörtte dolacağı için kalanlardan onu kastediyor olabilir. Yani e, bu seçeneklerden yola çıkarsak ama e, bu kimseyi tatmin eder mi?
Bu seçeneklerden bir tanesi.
Yine söylüyorum. Bu kimseyi tatmin eder mi? Bu sonuç etmez. Her şeye etki eder bu. Vatandaşın tarafsız, taraflı tarafsız herkesin tepkisi olur. E, bunun sonuçları bakın önümüzde beş ay var. beş ayda siz ne yaparsanız yapın, yani e, uzaya mekik gönderin veya yeni bir dünya keşfedin veya e, çok farklı bir şeyler yapın. Bunun etkilerini, bunun etkilerini, negatif etkilerini silemezsiniz. Çünkü burada artık iş şeye döndü. Sözünüzde tutacak mısınız, tutmayacak mısınız veya ilk dediğinizin arkasında mısınız, değil misiniz? İş artık oraya geldi. İnanın bakın, bir kısmı da insanlar, bir kısmı da artık emeklilik şeyini unuttu. Yani e, soğudu. Emeklilik mevzusundan soğudu artık e, iş şeye döndü acaba. E, e, iş yani sözünüz, sö, biz biz kandırıldık meselesine döndü iş.
Peki,
Daha açıkçası.
peki Çetin Bey, e, bakanın söylediği şöyle bir ifade var ya, işte e, primini ve hizmet yılını tamamlamış iki milyon kişi, hani ocağa, ocağa kadar iki milyon rakamını telaffuz etti. iki milyon kişi var. Bunlar hemen emekli olacak mesela.
Evet.
Burada normalde algılanan şu. E, yaş şartı kalkarsa, herhangi bir yaş şartı olmazsa hemen iki milyon kişi emekli oluyor.
Evet. Doğru.
Ama bakanın söylediği, ifade ettiği konu burada çok net anlaşılması gerekiyor.
Tabii.
Bir yaş sınırlaması getirilirse bir milyonu hemen emekli oluyor.
Geriye kalan diğer bir milyonu da, bakın bu iki milyonluk kitleden bahsediyoruz. Geriye kalan bir milyonu da diğer yıl emekli oluyor. Ama asıl e, konu bu beş milyon yedi yüz bin kişilik e, E Y T'li kitlesi büyük oranda yaşa takılıyor. Yani geriye kalan iki milyon yedi yüz bin kişilik kitle, e, o iki milyon kişilik rakamı bir kenara koyduk. bir milyonu aslında bu beş milyon yedi yüz binlik rakam içerisinde sadece bir milyonu hemen yararlanıyor. Anında yararlanıyor yasadan. Geriye kalan bir milyonu önümüzdeki yıl yararlanıyor. E, diğerleri yani üç milyon yedi yüz binlik bir olan kitle de yaşı bekliyor.
Yani e, normal E Y T kalan üç milyon, Murat Bey, kalan üç milyon yedi yüz yedi yüz kişi normal E Y T'li olmaya devam ediyor zaten.
Doğru mu anlıyorum? Aynen öyle. Aslında net bir, yani bakanın söylemlerini bir değerlendirdiğimiz zaman biraz böyle bir sonuç çıkıyor ortaya.
Ya evet, böyle saçma sapan sonuçlar çıkarıyoruz biz de. Ya e, umuyorum böyle olmaz Murat Bey. Yani benim fikrimi sorarsanız bu yaş konusu e, bana çok mantıksız geliyor. Her açıdan mantıksız geliyor. E, çıkmasın daha iyi diyeceğim yani neredeyse Murat Bey. Yani bu şekilde çıkacaksa hiç çıkmasın daha iyi. İnsanlar zaten yıllarca beklemişler. Bir iki sene daha bek, bek, beklerler. En kötü ihtimal bu olur ama e, bu şekilde çıkması da e, herkesi memnun etmeyecek. İşin açıkçası bu kadar beklendikten sonra, bu kadar verilmiş sözlerden sonra, açıklamalardan sonra bir kısmını mağdur edip de bir kısmını emekli etmek. Zaten elli yaşına gelmiş vatandaş yani e, elli yaşına gelmiş bir adamı emekli etmek başarı değil ki zaten. kırk sekiz elli yaş gibi bir konuştuğumuz gibi ortalamaya dayanarak çıkıyor.
Evet.
Bizi izleyenler yanlış anla, yanlış anlamasın. Biz ve e, bakanın e, konuşmasına göre ortalama yaştan bahsediyoruz. Bu bizim fikrimiz değil zaten. Ama kırk sekiz yaşındaki bir bayanı, elli yaşındaki bir e, erkek çalışanı emekli etmek başarı değil ki. Asıl başarı E Y T'yi eski sistemde getirip yani bir mağduriyet ortadan kalmak as, asıl başarı.
Yani burada
Bunlar başarı falan değil. Bunlar işverenlerin istediği yönde oluşturulmuş yeni bir düzenleme olarak çıkar. Kimse de bundan mem- memnun olmaz Murat Bey. Biz de dahil.